Selamlar Mandalin tadında izleyenleri. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karavanist 2023 fuarında Bursa'dan gelen harika bir çekme karavanı size tanıtmaya çalışacağım. Monde Design'in yapmış olduğu bu karavan hibrit bir model arkadaşlar ve içerisi oldukça Avrupa. Ama dışı panoramik bir camla muhteşem bir görsel yapmış. Şimdi hadi tanımaya başlayalım mı? Şimdi görüldüğü gibi bu panoramik cam muhteşem bir görsel sunmuş ve içeriden baktığınızda sanki bir rezidansın 33. katından bakar gibi heves veriyor ve çok güzel. 33 milimlik sandviç bir panelden yapılmış ve ön tarafta arkadaşlar laminat, arka tarafta laminat şeklinde body'yi görebilirsiniz. Dışına baktığımızda güzel bir karavan camını yerleştirmişler ve renk çok güzel. Buraya geldiğimizde lastiği bir dodikle kapatmışlar. Görsel anlamda muhteşem bir sunum yapmışlar. Evet, burada görülen havalandırmalarımız buzdolabının havalandırması ve burada arkadaşlar tüplüğümüz var. Küçük tüpümüzü koyuyoruz ve burada da onun havalandırması şeklinde gelebiliriz. Şuraya baktığımızda kapımız gerçekten çok güzel bir Avrupa kapı kullanmışlar. Ve içeri doğru ağır ağır girmeye hazırsak hadi. Görüldüğü gibi karşılıklı sohbetlerde, güzel tavlalarda ve harika bir böyle romantik bir yemekte kullanabileceğimiz arkadaki ilk giriş yerimiz arkadaşlar. Bir oturma grubu ve bu oturma grubu bir kişilikte yatak olabiliyor. Ve yukarı doğru baktığımızda arkadaşlar dolaplarımız var. Ve dolaplarımızın hepsi laminat kaplı ve oldukça başarılı ve geniş dolaplarımız var. Buraya doğru geldiğimizde arkadaşlar geniş bir tuvalet algısı yaratmışlar ve bakalım doğru mu? İçeri giriyoruz ve ben içine doğru giriyorum arkadaşlar. Oturuyorum. Boyutlarını siz değerlendirin. İçeri doğru girer misin dostum? Boyutlarını siz değerlendirin arkadaşlar. Burada oturduğumuzda gördüğünüz gibi kafa ve vücut hareketlerimizi çok rahat yapabiliyoruz. Buraya bir tane evi koymuşlar ve duş almak için de arkadaşlar çok güzel bir sistem kullanmışlar. Banyomuzda arkadaşlar görüldüğü gibi güzel bir raf yapmışlar ve biz buradan ağır ağır şimdi çıkıyoruz. Ve buraya geldiğimizde kadınların ve erkeklerin vazgeçilmez yeri tezgahımız. Ve tezgah oldukça geniş. Bir alan boşluk bırakmışlar ve bu boşluğu arkadaşlar değerlendirebiliriz. Açtığımızda ikili bir ocağımız ve burada da arkadaşlar bir evyemiz var. Ve kullanım noktasında da rahat olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buraya geldiğimizde hemen arkadaşlar harika bir buzdolabı kullanmışlar. Bakalım buzdolabının içi dolu mu?
Boş.
Her zamanki gibi boş arkadaşlar. Hep böyle olur zaten. Şimdi burada gözlerimize baktığımızda kaşıklık olarak kullanılacak bir göz var. Yine burada tüplüklerimiz, her şeyimiz arkadaşlar kullanabiliriz. Yine buraya gördüğünüz gibi Dolaplar, dolaplar koymuşlar. Yukarı baktığımızda çok ama çok büyük bir tavan penceremiz var. Gördüğünüz gibi tavan penceremizi de açıyor ve kapatıyoruz rahatlıkla ve kilidi de çok güzel. Buraya da baktığımızda bir turbo ısıtıcıyı görüyoruz. Ve buradan bir dolap koymuşlar. Boy dolabı şeklinde değerlendirebiliriz. Şimdi şöyle bir oturup karşılıklı bir yatma grubunun nasıl olduğunu size anlatayım. Şöyle bir poz verdiğimizde nasıl geliyor? Güzel geliyor değil mi?
Mükemmel.
Ve arkadaşlar karşılıklı 4 kişinin, hatta 5 kişinin, hatta 6 kişinin oturabileceği bir alan yaratmışlar.
Ve mükemmel bir seyir tesisi.
Ve muhteşem bir seyir tepesi yapmışlar. Burada arkadaşlar aracımızı istediğimiz böyle tepe bir yere çektiğimizde görseli bakar mısınız? 79. kat Residence'da oturuyor gibiyiz yani. Çok güzel. Bu yemek noktası çok başarılı. Ve böyle ayağımızı uzattığımızda gördüğünüz gibi burada yine karavan camlarımız var. Burada ambiyans ışıklarımız çok ama çok güzel görünüyor. Ve burada da güzel bir dolap kullanmışlar. Bu dolabın içinde kitaplarımızı ya da araç gereçlerimizi koyabiliriz. Görüldüğü gibi karavanımız ayağa kalktığımızda yükseklik noktasında da çok başarılı. Harika bir işte şu manzara bizim için en kıymetlisi diyebiliriz. Bir panoramik cam kullanımı yapmışlar. Ve böyle bir karavanı size anlatmaktan dolayı o kadar keyif aldık ki bundan sonraki videolarımızı beğenme, yorumlama ve abone olma noktasında bize katkı sağlayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Monde Design'dan şimdilik size hoşça kalın diyoruz.